Aynı zamanda Maharetli Eller Çarşısı. Artık var mı gösterecek mi? Çok hoşuma gitti Maharetli Eller Çarşısı.
Maharetli Eller Çarşısı.
Maharetli Eller Çarşısı efendim belediye tarafından bütün ürünler satın alınıyor. Çok hoş bir puanlama sistemiyle vatandaş reyonlarda.
Evet, Kağıthane değerleri dediğimiz Maharetli Eller'de buluşuyor. Bunu biz geçtiğimiz yıllarda açılışını yaptık.
Evet.
Ev ekonomisine katkı sunmak isteyen hanımefendilerin de kendi el ürünlerini satabilecekleri mekan yaptık. Bir alışveriş merkezinde bu mekanda açılışını geçtiğimiz yılda yaptık ve şu anda oradaki ürünleri de sergileyip satıştan oldukları gelir de biz belediye olarak hiçbir ücret almadan satıp direkt o gelirleri hanımefendilere teslim ediyoruz. Bu da 500'e yakın girişimci hanımefendinin de kadının da kullandığı özel bir mekan olmuş oldu. Ben ilçemize hayırlı olsun diliyorum tekrar. Ve onların da biz salgın döneminde de kapalı olan AVM'lerden dolayı burası da kapalı, 4-5 ay kapalı kaldı. Tüm ürünleri hayırseverlere belediye olarak biz satın aldık ve onların evlerinde o ürünün ücretlerini de göndermiş olduk.